Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk videom, bir tık heyecanlıyım. Biraz kısa olacak arkadaşlar videolarım. Neyse arkadaşlar, o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ben e, sarı köpek balığını, yani limon limon balığını arayacağım. Sarı köpek balığı. Hemen arkadaşlar buraya bir gidelim. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Hemen şimdi arkadaşlar evet gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi girdik hemen. Sarı köpek balığı. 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 Sarı köpek balığı var mı? Sarı köpe- var mı? Yeni gelen. Çıkıyorum o zaman, bekliyorum. Başka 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 başka. Ayşe bu arada bulabilirsem o kişiyi videoya çıkarmayı düşünüyorum. Sarı köpek balığı, sarı, sarı köpek balığı. Yeni gelen sarı köpek balığı var mı? Yeni gelen sarı köpek balığı var mı? Yo, bende de var. Ama bak onlar bende de var. Şundan istiyorum. Sarı köpek balığı. O buzul tavus kuşu. Ona şimdi güzel bir şey verilir. Ekmek şeyini. Şunu istiyorum. Yeni gelen sarı köpek balığı. Allah'ım bu deli. <clears throat> Yeni gelen sarı kö- köpek balığı. Arkadaşlar buna ben ayıcımı falan vermem yani. Eşeğimi göstereyim. Eşek bu arada güzel yani. Özge ablaya hakaret gibi olmasın ama. Şöyle. Sonra neşeliyi vereyim. Erik dalıyı vereyim. Karım yok, karıma vermem. Yetimi vereyim. Sonra Knight'ı vereyim. Bir sürü var zaten Knight'tan. Stokladım. Ee, bu şeyi vereyim. Ejderhayı vereyim. Bu flame arkasını vereyim. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Bir de bunu vereyim. Benim bitti. Nadir ne? Nadir hangi saat dostu istiyorsun? Hadi bakalım. İnşallah alabiliriz ya. Bunlar çok güzel. Bu mu? Hangi saat dostu istiyorsun? Efsanevi? Efsanevi hangi sadık dostu istiyorsun? <clears throat> Arkadaşlar bekliyorum. Nadir hangisini vereyim? Ha, bu var. Ha, bir de bu var. Evet.
Vaktimi boşuna çalıyorsun hani. Saklanma. Buket. Allah'ım buket, buket. Hangi saat olsun istiyorsun? Mavi kirpiği verebilirim bak. Nasıl? Bir de şunu vereyim. Bir de bunu vereyim. Nasıl? Yok ona bunu vermem. Tek onu. Ne vereyim ona biliyor musun? Ona bebek şeyden vereyim. Genç diyor. Tamam. Tamam. Uzay köp... Of. Böyle bakayım tamam. Yağmur. Al. Var mı? Sarı köp köpek balığı. Sarı köpek balığı var mı?
Yeni gelen yeni gelen sarı köpek balığı. Yeni, e, yeni gelen sorun ne? Sorun ne? Hadi bakalım arkadaşlar. Hmm, üzgünüm veremem ya. Şunu ya da dur şununla gezeyim. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Ee, Damla arkadaş olmak istiyoruz. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi hemen e, uzaylı köpeği çıkaralım. Uzay. Hmm, iki ayaklı uzaylı köpeğim var almak isteyenlere karşı. Arkadaşlar bu arada ben e, binekten çok daha çok bebeği seviyorum. Ne? Herhangi bir kart seç. Ko- e, şey veririm. İki ayaklı kurbağaya bunu veririm. İki ayaklı kurbağaya bunu veririm. Neyse. O zaman arkadaşlar şöyle bir bakalım mağazamıza. yüz yirmi beş. Sıra dışı diyebiliyorum. Saçı altı ve üstü bayağı güzel. Neyse. Dur şeyimi çıkarayım evime. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Tekrarki videoda beni creator görmek istiyorsanız hemen abone olun. O zaman arkadaşlar sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. E ne diyelim. Görüşürüz.